Herkese merhaba. Huncalife liderlerinden Nuriye Yıldız Gedik. Şubat ayında satışa açılacak olan kolajen glutatyon hakkında bilgi vermeden önce Huncalife yönetimimize bu muhteşem ürün için gerçekten çok teşekkür ederiz. Ee, elimde gördüğünüz gibi ambalajın içerisinde dokuz adet tüp bulunuyor. Bu tüpü kullanmadan önce çalkalıyoruz. Tadı portakal tadında, lansmanda tadına baktık. İçimi çok kolay, çok güzel. Tadına bayılacaksınız zaten. Ve elimde gördüğünüz tüpün içerisinde yüksek miktarda tip bir, iki ve üç bulunuyor. Glutatyon, hyaluronik asit ve vitamin B üç aktif bileşenleri de yer almakta. E, bu ürünü neden kullanmalıyız? Biliyorsunuz kolajen ve glutatyon vücudumuzun kendisinin ürettiği iki tane protein. Glutatyon <clears throat> vücudumuzda detoks etkisi yaratarak bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Tüm organları, dokuları, kas sistemini ve cildimizi koruyan çok önemli bir protein. Kolajen ise e, bunun eksikliğinde, yaşa bağlı olarak eksikliğinde cildimizde ve tüm organlarımızda problemler e, çıkmaya başlıyor. Gözle görülür e, problem cildimizde kırışıklık ve sarkmalar. Bu hepimizin en büyük ortak sorunu diye düşünüyorum. E, kas ve kemik dokusunun birbirine bağlanmasında önemli rolü olduğundan vücudumuzda azaldıkça işte saç dökülmesi, sindirim sistemi, dolaşım bozukluğu, kemik ve kaslarda ağrılar, işte selülit, bu da bütün bayanların ortak sorunu. Bu tip problemlere yol açmakta. Bunun için mutlaka bu ürünü dışarıdan takviye olarak almamız gerekiyor. Sloganımız kolajen glutatyon ile yenilenin. Lansmana özel bugün de harika bir fiyatı var, kaçırmayın.